Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Berat gecesinde yani 13 Şubat Perşembe günü akşam Türkiye saatine göre saat 20'de duası yapılmak üzere 100 defa Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh, 100 defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed, 100 defa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, 100 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, 100 defa ise Hasbunallahu ve ni'mel vekil okuyoruz. Sizden bir ricam var. Bunu bütün tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da istifade etsinler ve böylelikle 100 milyonlara ulaşmış olalım. Bu sebeple de Allahu Teala her birimizin duasını kabul etmiş olur. Bunları okuyup duasını Berat gecesinde yapanlar dünyada hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Ailesi huzurlu olur, parası bol olur, ömrü uzun olur ve ahirette de cennete girer. Bu videomuzu bütün tanıdıklarınıza gönderiniz.